De şu anda o zaman bir şeyler olur.
Tipe bak. Ne bakıyorsun birader? Olay mı çıksın?
Acaba sizin tırmanmadığınız bir yer var mı?
Yok. Hadi gel sen.
Yerden yüksek oynuyoruz ama düz bir alanda olduğumuz için gölge olan yerler yüksek sayılıyor.
Hadi kapıyı da bir ya. Gülten geldi. Nereye gidiyorsun? Sena, Sena bak neredeyim. Ağlasın. Kesinlikle gelme oradan.
Nereden tamam? Uçağım O da kamerasına.
Kamera kesinlikle kameradan çekiyoruz. Ya ne yapıyorsun sen? Allah'ım ya. Gülten bilerek yapıyorsun ama ya.
Ama bana da yaptı. Ben kedinin gölgesindeyim. Bana bir şey olmaz. Hangi kedinin gölgesi?
Bir saatlik kesintisiz eğlence sona erdi. Özel kılan bir şeyler oldu.
Ee, gece iki buçuk üç gibi uyudum. Geç kalkınca da pek çalışasım gelmedi. Dolayısıyla saat ikiye kaldım. Dün çıkardığım notları ve M E P kitabını okudum. Şimdi dünkü çalıştığım konu hakkında bir soru çözüm videosu izleyeceğim. Daha sonra Aydın Yayınları'ndan beş test çözme gibi bir hedefim var ama bakalım.
K K Çocuk ablasının vlogunu karıştırmakla meşgul ama başında ablas tarafından kesildi. Breaking news, Marathon Haber.
Merhaba.
Isının birimi kalori olarak kullanılır ama kalori S I'ya uygun değil.
Hi, my name is Suzy.
Isının da birimini S I'da sorsa jül demen gerekiyor.
Bir problemimiz var. Ders çalışmama izin verilmiyor. Ne yaptın şimdi? Her yeri küçük küçük parçacıklar yaptın. Ne yaptın? Kendime masadan başka çalışma alanı aramaya gidiyorum. Mesela koltuk gibi. Evet, bu pozisyon çok daha rahattı ancak sürekli televizyona baktığım için masaya geçme kararı aldım.
Allah.
Head in the clouds, and I'm not coming down. I used to swim, now I'm ready to sink. I wanna.
Planet. I wanna be, wanna be someone, wanna be someone who can get out of here. I wanna be, wanna be someone, wanna be someone who can get out of here.
Dördüncü gün sonundan merhaba. Kelebeklerle aynı kadraja girmeye çalıştım ama böyle çekmem gerekiyordu. Evet, başardım. Henüz kelebeklerimiz yeniyken maratonun ilk gününde de bu şekilde kapanış yapmıştım. Burada da mor kelebeğimiz var. Bugün özellikle dünkü bir dakikalık videoya göre daha uzun bir video ile geldim. Kelebeklerle aynı kadraja girdim. <laughs> Ben genellikle konuşmadığım kısımları sıkıcı olacağını düşündüğüm için hızlandırıyorum. Böyle daha uzun süreli ders çalışma günlüklerini izlemekten keyif alıyorsan lütfen yorumlarda bildir ki bir fikir sahibi olabileyim. Veya daha kısa videolar daha iyi oluyor diyorsan da bu fikrini yorumlarda bildirmeni bekliyorum. Peki bugün senin günün nasıl geçti? Yoksa daha maratona katılmadın mı? Hiçbir zaman başlamak için geç değil. Abone ol, çanı aktifleştir, yeni gelecek videolardan haberdar ol ve yeni videolarda bana katıl. Son bir şey, videoyu da beğenirsen çok sevinirim. Daha daha verimli günler diliyorum. Görüşmek üzere.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umpy umpkin. You're my sweetie pie.
Hey bak, çekileceğim, kaç oradan yoksa ebelenirsin. Çekiliyorum.